Soldaki şekilde düzgün iki tane levha, biri artı, biri eksi yüklü düşey düzlemde araya artı yüklü bir cisim bıraktığımızda bu cismi etkeden kuvvetleri göstermektedir. Elektrik alanımız artıdan eksi kutba doğruydu veya artı levhadan eksi levhaya doğru. Artı yüklü cisme elektrik alanla aynı yönde bir elektriksel kuvvet, eğer cismin ağırlığını da dikkate alacaksak bir de aşağıya doğru mg dediğimiz ağırlığı etki edecektir. Newton'un ikinci kanununa göre net kuvvet eşittir m çarpı A'ydı. Dolayısıyla net kuvvet yerine burada bu ikisinin bileşkesi olan mg artı Fe eşittir ma diye yazıp buradan ivme sorulabilir. Veya işte yukarıdan bir yerden bırakılırsa karşı levhaya çarpma süresi sorulabilir. Değişik sorular çıkabilir. İkinci şekilde yine levhalarımız düşey düzlemde, bu sefer araya eksi yüklü bir cisim, elektron gibi bıraktığımızda burada üç tane durum olacaktır. Birinci durum elektriksel kuvvetimiz elektrik alan aşağıya doğru, elektriksel kuvvetimiz elektrik alana zıt yönde yukarıya doğru, ağırlığımız da aşağıya doğru olduğu için bu kuvvetlerin bir eşit olması durumunda eksi cisim burada ne olacaktır? Dengede kalacaktır. Eğer elektriksel kuvvetimiz ağırlıktan büyükse bileşkemiz yukarıya doğru Fe eksi mg dolayısıyla olduğu için eşittir MA'dan yukarıya doğru ivmeli bir hareket yapacaktır. Eğer ağırlığımız elektriksel kuvvetten büyükse bu sefer bileşkemiz aşağıya doğru olacaktır. Net kuvvet mg eksi Fe'den eşittir ma. Bu sefer elektron veya eksi yüklü cisim aşağıya doğru A ivmesiyle hareket edecektir.